Ne yapıyorsun sen? Seni Samir söyleyeceğim. Samir seni gebertecek. Ay çok komik. Maalesef gebertemez. Hı, nasıl ya? Nasıl? Ben Samir'e söyleyince seni şimdi gebertmeyecek mi? Gebertecek. Ee. Çünkü eğer Samir'e söylersen seni anında terk eder. <laughs> Aa, sen beni tehdit mi ediyorsun? Seni mahvederim. Ee? Mahvederim seni, ne yapıyorsun sen? Çek git çabuk. Sinirlerimi daha çok attın. Ben geldim. Ne yapıyorsunuz siz burada? Samir sen karışma. Haha. Bebekler zaten karışamaz bu işlere. Ne diyor, ne diyor ya bu? Gebertirim ben seni. Samir yapma Samir, hayır. Aa!